Videoya hoş geldiniz. Bu videoda ise interface'lere gireceğiz. Interface, interface, interface diyordum bayağı videodur. Artık giriyoruz. Neden interface'leri bu kadar abartıyorum? Çünkü interface'ler mükemmeldir. Çok güzel bir şey, çok güzel bir şeydir. Interface'ler ile fonksiyon tipi yazabilirsiniz, dizi tipi yazabilirsiniz, obje tipi yazabilirsiniz. Hatta class'ın tipini bile yazabilirsiniz. Yani bir class'ı bir interface'e göre şekillendirebilirsiniz. Şimdi interface'ten başlayalım. Hani biz burada type person yapıp isim string, sonra soyad string diyorduk ya. Eğer böyle obje yapıyorsanız type kullanmayın. Interface kullanın. Bakın, interface yapıyorum. Bunu sildim. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ama interface'lerin güzelliği de bayağı var. Neden? Interface'leri böyle yazıyoruz gördüğünüz gibi. Burada isim string'imiz var. Böyle direkt interface person yazıp bırakıyoruz böyle. Ve biz bunu const Kadir iki nokta person yazdığımız zaman yine aynı şey. Bakın, isim soy isim. İsim Kadir, soy ad Yazıcı. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Interface'ler yani objeyle obje yaparken çok farklı değil. Ama interface'lerin şöyle güzel özelliği var. Hani ben bir önceki videoda izlediyseniz tabii ki object typing falan yapmıştım ya. Buraya gelip kare yapıp key string, buraya da boolean demiştim hani. Tabii bunlar hata veriyor. Bunu aynısını burada da yapabilirsiniz. Aynı yapıp geçelim bunu şimdi. Burada gelip qwerty as dust yapıp bakın herhangi bir şeyimiz olmadı. Bunun aynısını interface'lerde de yapabiliyorsunuz. Ama interface'lerin güzelliklerinden şimdi bahsetmeye başlıyorum. Interface'lere doğrudan dizi veri yapabilirsiniz interface'i. Yani bir de interface'lerde şöyle bir şey vardır. Interface'leri böyle genişletebilirsiniz, düşürebilirsiniz. Çünkü mesela diyelim bir tane paket aldınız. Bir elinizde bir Express paketi var. Hadi gelin Express yükleyelim. Kullan, kullan, kullanmayacağız ama kullanalım. Ne bileyim işte. Şimdi N P M install yapalım ama ben P N P M yapıyorum. Express yapın, bir de at types express. At types express ne oluyor hemen bakalım. Hop, orada benim altıncı videom varmış. At types express'e bakalım. Bakın burada express diyor. Ve bunun amacı bunun sadece tip olmasıdır. Bakın TypeScript. Ve bazı kütüphaneler tip desteğini böyle yapar. Mesela Express'e baktığımız zaman Express tip desteğini burada at types express ile veriyormuş. Ve o başka bir paket. Burada Express'in tipleri var. Ve TypeScript otomatikman at types klasörünü tanır. Buradaki tiplere falan bakar. Bakın yedi milyon indirilmiş zaten. Ve bu tiplerde bize Express yazarken tip kontrolü sağlar. Şimdi interface neden kullanmanın önemi. Mesela bunları kurduk. At types express dedik. Kuruyorum. Kurdum. Mesela diyelim siz buradan import Request direkt from express diyelim. Bakın, request response alabiliyorum. Bunlar bir tip. At types express'ten geliyor. Bakın, interface'miş. Bu da bir interface'miş. Request p falan falan artıyor. Eğer bunlar type olarak kullanılsaydı biz bu interface'leri genişletemezdik. Mesela bakın, const req iki nokta request eşittir yaptığım zaman bakın burada benim, şöyle bir kapatalım. Bakın burada Express'in Express'in kendi içinde, yani request'in içindeki her şey burada var gördüğünüz gibi. Secure'muş. Sonra accept language, destroyed, emit. Bunu interface yaptığı için biz buraya istediğimizi koyabiliriz. Mesela ben bunu user tipini tanımlayabilirim. Ama bu tanımlamalar tabii ki ileriki yerlerde olacak. Ben interface'in açıklamasını yapıyorum. Interface'ler kullanıcı tarafından genişletilebilir ya da içinde oynanabilir. Ama type'lar oynanamaz. Type'lar statiktir. Değişmiyor. Ama interface'ler değiş <clears throat> genişletilebilir, yapılabilir. Onun da böyle module dediğimiz bir type module dediğimiz olay var. Ondan yapıyoruz. Mesela ben Express kullanırken mesela const handler iki nokta. Buradan handler'ı alayım mesela. Handler handler. Bu bizim bir fonksiyonumuzdur Express'te. Ve bize request, response ve next verir. Bakın burada handler iki nokta handler dedim. Ben buraya bir fonksiyon verdim. Çünkü handler bir fonksiyon. Aa, ben fonksiyon tipi yazmayı unuttum. Onu da temeller, onu da sonraki videoda yaparız artık. Yani fonksiyon tiplendirme. Tipli fonksiyonda yazmayı unuttum. O çok kötü bir şey. Neyse, pardon arkadaşlar. O benim aptallığım gibi düşünün. Yani neyse. Ben arrow function kullanmadım. Onu da yaparız. Yani yaparım. Sonraki videoda yaparım. Arrow function gibi gibi şeyler. Neyse. Handler'ımız var burada. Handler bizim için interface'miş. Bakın, interface handler bile bir interface. İçine girdiğimiz zaman extends denen bir şey görüyoruz. Ve core nokta handler'a gidiyor. Core handler'a gittiğimiz zaman bu da extends request handler'mış. Yine extends extends, böyle boş extends. Ve artık export request handler ise buymuş gördüğümüz gibi. Bir fonksiyonmuş. Şimdi bunları neden böyle yapıyorlar? Aslında onun videosunu yapmaya gerek yok. O fonksiyon tiplemesinin. Ben bu videonun içine de dahil edebilirim onu. Şimdi onu neden öyle yapıyorlar? Mesela normal bir fonksiyon yazıyoruz diyelim. Type a eşittir bir fonksiyon. Böyle bir fonksiyon geriye void döndürecek. Ya da boolean döndüren bir fonksiyon olsun. Hani function that returns boolean olsun. Boolean döndüren fonksiyon dedik buraya isim olarak. Ve biz gelip şimdi const my function dediğim benim fonksiyonum eşit iki nokta function that returns boolean dediğimiz zaman Eşittir yapıp buna artık bakın ne diyor? Boolean döndürmesi gerekir diyor. Void is not assignable to type boolean. Biz return true dediğimiz zaman bakın burada tiplerimiz oldu ve buradaki tipi genişletmek istiyorsak mesela bu fonksiyonun tiplerini yapmak istiyoruz. Burada parametre tipi vereceğiz. Mesela I D string, password string diyorum. Gördüğünüz gibi hala bu bir type function, function. Burada geldiğim zaman burada I D password dediğim zaman bunun zaten tipleri şu fonksiyonda belirtildiği için bakın I D string, password string diye geldi bana. Yani böyle yazabilirsiniz kendi fonksiyon tiplemelerinizi. Buradan sonrası döndürme, burası da parametreleriniz. Yani klasik fonksiyon yazıyormuş gibi ama ben bunları yine ikinci videoda değineceğim. Bundan sonraki videoda değinmeyi ihmal etmeyeceğim. Bunları unutmam kötü. Kötü bir şey oldu. Unutmam kötü bir şey oldu aynen. Bunlara geleceğiz şimdi. Şimdi interface yaparsak bunu. Interface'te nasıl yapıyoruz? Şöyle interface'te mesela hatta, hatta tam girmeyelim. Hı. Interface'te bunu mesela request nokta hani params body var ya. Bunun böyle olmasının sebebi bu aslında H T T P response denen bir tipten türetilmiş. Bakalım. Import from H T T P. Bu direkt node modules'un, node'un kendisinin. Node iki nokta H T T P dediğiniz zaman da geliyor bakın. Çünkü node'un kendisinin. Burada incoming, incoming message diye bir şey var. Bu bir aslında class ama interface olarak da düşünebiliriz. Çünkü extends stream readable diyor. Stream readable ise bir burada bir extends implements readable stream'den falan geliyor. Burada her şeyimiz falan var. Ve buradan aslında Express bu request tipinde bu incoming message tipini genişletiyor. Kendi tiplerini falan koyuyor. Bunu interface'in sayesinde yapıyor. Bunun güzelliği de bu. Şimdi kendimize bir obje interface'i ürettik zaten. Burada bir obje interface'imiz var. Bunu buraya koyduk. Klasik obje interface'imiz. Gelip buraya mesela diyelim şurada farklı bir şey yapıyoruz. Const mesela isim olsun eşittir. Bunun tipini bilmiyoruz diyelim. Hani string olduğunu şu an düşünebiliyoruz ama bilmiyoruz. Ve bunun tipinin person'ın içindeki isim tipine eşit olmasını istiyoruz. Yani şey yapabiliriz. Alıp buradan string'i koyabiliriz ama bu kötü olur. Neden? Çünkü eğer biz bunu değiştirirsek tipine number yaparsak bu program anlamaz bunu. Bunun için şunu yapabiliyoruz. Bakın. iki nokta person süslü kare parantezlerimi açıp string vereyim. Bakın içinde, bakın içindeki isim ve soyadın tipini alabiliyorum doğrudan. İsim yaptım eşittir. Artık ne oldu bu? String oldu. Gördünüz mü? Buradan person içindeki isimden aldı bunu artık. Güzel interface'lerin güzel bir yanında bu. Aslında type'lar da bunu destekliyor ama interface'leri övelim biraz. Gelip buraya Kadir dediğim zaman bakın aynısı oldu. Yani interface'in içinden tipi alabiliyorum. Güzel.
Interface'lerde objeleme olayımız buydu. İçinde tiplerini belirttik. Burada istersek böyle tipleri genişlettik. Key string value any böyle geliştir geliştirdik. Herhangi bir şey olabilir bunun tipi dedik. Ve böyle yaptık. Şimdi dizi yapalım. Bir tane interface my array olsun. Bu bir tane dizi olacak. Bir tane dizinin tipini yazacağız. Şimdi dizi tiplendirirken, dizinin tipini yazarken şöyle yapıyoruz. Aslında diziler de bir objedir. JavaScript'in hani JavaScript'in biraz daha derinlerini biliyorsanız, çalışma mekaniğini biliyorsanız aslında bu diziler objeden farksızdır. Ama kendine özel algoritması vardır, kendine özel fonksiyonları vardır, kendine özel belirli bir korumaları falan vardır. Yani aynı aynı veriyi yazıyorsanız diyelim eksi bir doğrudan dizinin my array eksi bire atama yapamazsınız. Bunu otomatikman engeller. Yani öyle. Diziler o dizilerde bir objedir ama daha fazla özelliklidir. Bu kadar. O yüzden biz dizi yazarken objeye benzer bir şekilde yazacağız. Şimdi göreceksiniz. Diyelim ben bir tane dizi interface üretiyorum. Onun için gelip buraya kare parantezlerimi açıyorum. Artık ne demiştik biz? Key string diyorduk yani objelerde. Burada artık index number diyoruz. Neden? Çünkü diziler indekse, indekse sahiptir. Hani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş indeksini. Ve burada veri diyoruz. Ne olsun? String ya da number diyelim mesela. String ya da number dizisinin bir interface'ini ürettim ben şu an. My array. Ve gelip burada const array iki nokta my array dediğim zaman bu benden ne istiyor bakın. Expression expected. Obje verdiğim zaman hatayı aslında hata vermeyecek. Çünkü bunun size ne demiştim? Obje, diziler de aslında objeler gibidir. Burada hata vermiyor yani sıfır bir iki, bakın hata vermiyor. sıfır eşittir selam dediğim zaman bakın hata vermiyor ama Kadir dediğim zaman hata veriyor. Çünkü bu bir şeydir. Yani böylece dizi tiplemesi yapabilirsiniz kendinize. Ama biz bunu sadece dizi için kullanıyoruz. Bunu unutmayın. Genelde number dediğiniz zaman bu index number oluyor. Buraya geldiğimizde şimdi buna bir veri vereyim. Kadir olsun. Hatamız yok. Neden? Çünkü index number. Diziler zaten index'i number olan bir şey. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Ve verisi de string ya da number. String güzel. <clears throat> Number veriyorum. yirmi beş güzel. True veriyorum. Olmaz. Neden? Çünkü bu kabul edilemez. Böyle bir şey. Ve bunu böyle kullanabilirsiniz tabii ki de. Bu kendimize bir interface ürettik. Böyle interface. Sonra başka bir de fonksiyon interface üretelim. Fonksiyon interface de üretmek kolaydır. Ama fonksiyon interface üretmek şundan farklıdır. Type C eşittir. Hani geriye string döndüren ve parametresinin ilki string olan, sonraki parametresi de boolean olan, mesela my name boolean. Hadi öyle kafadan saldım. Böyle bir fonksiyon tipi yazdığımızda const my function c eşittir My function iki nokta c eşittir dediğimiz zaman bakın I D string, my name boolean diyor ama biz interface'te fonksiyon yazarsak, fonksiyon tiplendirirsek böyle olmuyor bunlar. Bu tarz olmuyor. Bu ok fonksiyonuyla yazmıyoruz. Bunu bir de ok fonksiyonuyla yazmamızın en büyük nedenlerinden biri normal fonksiyonu tiplendiremezsiniz. Hani function diyoruz ya burada. My function. Bu fonksiyonu nasıl C fonksiyonu tiplendireceksiniz? Yapamazsınız. Bazı hileler var ama o hileler de başka bir şey, başka özellikleri bozuyor. O yüzden göstermeyeceğim. Bilginiz olmasın çünkü kullanılmaması gereken şeylerden. Neyse, eğer böyle yaptınız diyelim, bu function my function dedik. Haydi, nasıl bu tipi vereceğim? Veremem. O yüzden biz const kullanıyoruz. Ya da benim kendi kullandığım taktik, my function geriye bir c döndürecek. C de bir başka fonksiyon. Yani return deyip böyle ya da return function deyip, bakın bu da I D my name. Bakın I D string, my name boolean ve de return boş string. Ben böyle şeyler yapabiliyorum. <clears throat> Bu niye çalışıyor? Çünkü bu fonksiyon dedik ki senin döndüreceğin tip senin döndüreceğin tip C fonksiyonu ve otomatikman bu döndüreceği tipi biliyor zaten ve böyle yapıyor. Ve bunu çağıracağınız zaman da my function böyle böyle yapıyorsunuz. Fonksiyon fonksiyon döndürüyor ya. True. Hı. Fonksiyon fonksiyon döndürüyor. Geri dönen fonksiyonda çalıştırıyorsunuz. Öyle saçma saçma şeyler oluyor. Ama böyle de kullanabilirsiniz tabii. O size kalmış. Şimdi interface'te nasıl fonksiyon yaparız? Yani nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Ha, bu arada fonksiyon için interface yazarken birden fazla veri de yazabiliyoruz. Hani burada böyle tek yazıyoruz ya, fonksiyonda birden fazla yazabiliyoruz. Şimdi fonksiyon tiplendirmeye geçelim. Elimizde bir fonksiyon olsun. Yani klasik ödev verdiğim derste vardı ya, ilk parametre string, ikinci parametre number alsın ve geriye void döndürsün. Onu interface'e nasıl geçireceğiz? O da kolay. Interface'te fonksiyon tipi yazarken parantez açıyorsunuz ve parantezin yanına iki nokta dediğiniz zaman bu fonksiyonun döndüreceği tip oluyor. Bu kadar. Yani normal şu function diyoruz ya, şu. Yani şu kısım. Şu kısmı alıyoruz. Ya da ok fonksiyonu yaparken, arrow function yaparken şuradaki void dediğimiz kısmı alıyoruz. Burası. <clears throat> Yani burası bizim yerimizdir. Unutmasaydım keşke o fonksiyon dersinde arrow function'ları güzel olacaktı. Neyse.
Şimdi böyle yaptık. Parametre istiyoruz. İlk parametresi isim diyelim, string diyelim. İkinci parametresi de tekrar diyelim, number diyelim. Ve buraya geldiğimiz zaman const my function iki nokta my array, my array değil de function type diyelim. Hani <clears throat> ya da iFunction diyelim. Biz genelde interface yazarken i ile başlarız interface'lerin tanımlamaya. IFunction diyorum. Interface function olduğu belli oluyor çünkü i var sonunda. IFunction diyorum. Şunu böyle yapalım. E, eşittir dediğim zaman bakın tip desteği alıyorum. İsim string, tekrar number, void döndürüyor geri. Ve gördüğünüz gibi böyle. Buraya isim tekrar dediğim zaman tipleri geliyor. Şimdi burayı arttırabiliyorsunuz. Yani buraya bir tane daha gelip bir tane daha yazabiliyorsunuz. İsim string tekrar number, belki bir de opsiyon opsiyon dediğimiz zaman boolean diyelim hadi. Tekrarlama boolean, geriye de void döndürüyor. Bakın böyle yapmış olduk. Bu ne şimdi? Bu ne oluyor biliyor musunuz? Bakın iFunction dedik. Ben bu fonksiyonu yazayım. Tip desteği gelmiyor nedense. İsim tekrar yazdığım zaman bakın isim string, tekrar number. Yani herhangi bir hatamız yok ama ben buraya bir de tekrarlama dediğim zaman bakın boolean oldu ve geriye void döndürüyor. My function neymiş? Void is not assignable to type iFunction. Bu ne demek bilemem. Return, return, hadi bunu boolean diyelim. Geriye de boolean döndürecek. Ve return boolean dediğimiz zaman, return true dediğimiz zaman bunun tipinden ayrılmış olmamız lazım ama neden bu tam çalışmıyor bunu anlayamadım. Tekrarlama boolean true is not assignable to type function. Hata yine bende arkadaşlar. O anlık dalgınlığıma gelmiş. Hatırladım şimdi. Şimdi eğer interface'te fonksiyon yazıyorsanız parametreleri maalesef ki arttıramazsınız. Bakın ben buradan parametreyi sildim. Ve boolean olduğu gibi çalışacak şimdi bakın. Çalıştı. Return true dedik. Yani ne demiş olduk? Şimdi fonksiyonumuzun iki tane <clears throat> türü var artık. Eşittir. Tip desteğimiz gelmiyor. Bu fonksiyonumuz iki adet tipe sahip. İki adet döndürme tipine sahip. <clears throat> İstersen buraya da ben void ya da boolean diyebilirdim. Ama bunu böyle bıraktım. Neden? İstersek şunları da değiştirebiliriz. İsim number, tekrar boolean. Bakalım yine olacak mı? Sizle ben de deniyorum ilk defa. Ben genelde hiç böyle denememiştim. Hep tek fonksiyon yazıp bırakırım ben. Genelde kullanımım böyledir. Böyle yaptık. Boolean dedi. Return true.
Ve bakın hatamız yok. True döndürdük. İsim tekrar aldım. Bakalım. İsim string ya da number diyor. Tekrar number ya da boolean diyor gördüğünüz gibi. Ve my function çağırırken bakın overload'lar var. İki farklı türde çağırabiliriz bu fonksiyonu. İlki string verip number vermemiz. İkincisi ise number ve boolean verip geriye boolean dönmesi. Burada mantığı anlayabildiniz mi? Burada bir fonksiyonu iki farklı tür yaptık. Mesela bazı fonksiyonlar vardır. Farklı tipte parametre verdiğiniz zaman size farklı bir veri verir. Burada biz fonksiyonun iki tane türünü yaptık. İsim number, tekrar boolean ya da mesela tiplerini değiştirelim mesela. Tekrar boolean. Böyle bırakırsak tabii hatamızı alıyoruz. İsim dersek hatamız yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Şu an bir hata vermedi gördüğünüz gibi. Çünkü bu fonksiyonumuz karşıladı. Buradaki şu fonksiyonun ihtiyacını karşıladı ama şunu karşılamadı. Ben burada const my other function deyip iki nokta iFunction dediğim zaman bunun ihtiyaçlarını karşılayalım bakalım. Şu ilkinin ihtiyaçlarını karşılamak istiyorsam overload yaptık yani. İsim tekrar diyorum. Bakın buraya isim tekrar diyorum. E bu ne diyor? A void is not assignable type iFunction. İsim tekrar number. Niye böyle yapıyorsa? Yani böyle yapıyor. Ben de tam bilmediğim bir konu, çok kullanmadım ama var olduğunu biliyorum. Yani burada şey yapabilirsiniz işte dediğim gibi. Yani burada tekrar boolean dedik ya mesela. Burada yani aynı tipleri yapıp yapabilirsiniz burada kendiniz. İşte buna da overload deniyor. Genelde parametreler aynıdır. İsim string'tir ama tekrar belki de boolean'dır. Ve böyle verdiğiniz zaman yine void döner bu fonksiyon size ama overload yapmış olursunuz. Bir fonksiyon iki türlü hali olur. Ama tabii siz bunu burada kendiniz elinizle halledersiniz tabii. O sadece TypeScript'te vermek içindir, yani bildirmek içindir. Böyle tekrar dediğimiz zaman bakın tekrar number ya da boolean diyor. Biz burada gelip hani if ile type of if type of tekrar eşit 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 burada number'sa şunu for of for of for of yap. Ama boolean'sa boolean'sa yani <clears throat> true ya da false geldiyse başka bir şey yap diyebiliriz. Bir ve başkası bizim fonksiyonumuzu kullanırken my function burada iki tane overload görecektir. Bakın iki tane. Ben buna isim isim string tekrar number verebilirim. Yani string ve number parametresi verebilirim. Ama string ve true false da verebilirim. Yani bu fonksiyon artık iki farklı türe sahip demiş olduk buna.
Ve interface'lerin güzelliği de burada. Bu da buradaydı. Şimdi bu interface'lerin extends denen bir olayı vardır. Bir interface'i bir interface oluştururken başka bir interface'in özelliklerini alabilirsiniz. Hemen bu fonksiyondan yola çıkalım. Mesela yeni bir interface oluşturdum. Interface I, I another function diyelim. Başka bir fonksiyon. Hani şimdi bu da bunun aynısı olacak tabii. Çünkü hata olmasın diye. Bunun aynısı isim string yerine artık yaş number oluyor. Öyle çok hani kullanılmayacak bir şey yazıyoruz şu an. Bir insan niye böyle bir fonksiyon yapar ki? String alıyor ya da yaş alıyor. Neyse. Ve bunun biz istiyoruz ki şunun özelliklerine de sahip olsun. Onun için extends I function diyoruz. Ve bakın özelliğimiz gitmedi. Tabii şunu silersek biz bozmuş oluruz şu tipi. Ama o yüzden bozmuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bakın şu an bizim fonksiyonumuz geldi. Kendi kendine çalışıyor. Pardon, çalışıyor diyorum. Yani olan bir şey ve gelip buradan const another function eşittir iki nokta deyip I another function deyip buraya geldiğimiz zaman bakın şimdi ben bu another function'ı çağırmaya çalıştığım zaman üç tane overload var. Overload yani aşırı yükleme var burada. Bakın isim string tekrar boolean, isim string tekrar number, yaş number tekrar boolean. üç türden istiyormuş. Biz de bunu tabii burada elimizle halletmemiz lazım bu fonksiyon için. Extends böyle ve extends'i başka şeylerden de yapabilirsiniz. Diyelim <clears throat> kendinize diyelim bir tane çok fazla kullanacağınız bir interface ürettiniz. Diyelim interface Mongo response. Mesela MongoDB'den bir cevap geldiği zaman MongoDB'de genelde alt tire I D olur, string olur ve created at olur, string olur ve updated at olur, string olur. Bu MongoDB veri tabanındaki genelde her veride olan türlerdir. Ve siz şimdi bir tane bunu böyle kaydettiniz ve bir MongoDB'den <clears throat> istek attınız. Bu isteğinizde diyelim bir tane veri çektiniz, mongo nokta bir şey bir şey ve gelen veriyi biliyorsunuz ama elinizle şunları da yazmak istemiyorsunuz artık. Onun için ne yapacağız? Gidip buraya interface, sonra mesela books response diyelim. Diyelim hani kitapları kaydetmişiz veri tabanına. Veri tabanından gelen kitapların dönüş tipini kaydedeceğiz burada. Books response diyorum, extends Mongo response diyorum. Ve böylece ne oldu? Artık bu şu üç özelliğe de sahip ama yeni özelliklere de sahip. Mesela name olsun, kitabın kitabın ismi. Sonra date olsun, kitabın üretim tarihi, o da string olsun. Bunu dedikten sonra bir fonksiyon yazalım mesela. Function, hadi function get books diye bir fonksiyonumuz olsun diyelim.
Ve bu fonksiyon MongoDB veri tabanına gidip veri çekiyor diyelim. Ve döndürüş tipine de books response diyelim. Yani books response döndürüyormuş. Ve return dediğimiz zaman bakın updated at, alter I D, created at, updated at, name, date hepsi geliyor. Ve alter I D, created at hepsini elimle dolduruyorum şimdi. Updated at ve date'imiz de var. Bu da istersek bu date'i direkt şöyle date de verebiliriz. Date class'ı. Bu date cluster interface gibi, gibi gösterilebilir ama cluster yani. Date dediğimiz zaman new date diye verebiliriz buraya. Ve name'e de tabii bilmem ne kitabı. Bakın gördüğünüz gibi tiplerimizi sevindirdik. TypeScript'i sevindirdik. Artık döndürdüğümüz tip belli. Bu interface'i extends ile döndürebiliyoruz. Güzel. Şimdi class'lara geliyoruz. Bu interface'lerin class'larda ne, ne amaçla kullanılabileceğini. Diyelim bir class'ımız olsun istiyoruz. Bir öğrenci class'ımız olsun istiyoruz. Ve class'ımızın belirli bir tipe bağlı olmasını istiyoruz. O da student. iStudent olsun. Yani interface student. Ve bu class'ımızda bu class'ımızda derken neyse bunu yazalım. Bu class'ımızda isim olsun, string olsun. Public yazabiliyor muyuz? Cannot appear on type, neyse. İsim string olsun. Sonra soyad string olsun. Sonra sınıf number olsun ve içinde bir fonksiyon olsun. Bu yani bu student'ımızın içinde bir fonksiyon olsun bu dizimizin içinde. Interface'imizin interface'imizin içinde, dizi değil. Şimdi bu class'ımızda bir tane fonksiyona sahip olsun. Mesela get student information, yani öğrencinin bilgilerini getir diye. Get student information diye. Bunu şöyle yazabilirsiniz. Geriye hani şu isim, soyad, sınıf döndürecek. Yani yapabilirsin. Onu da doğrudan şunları verebilirsiniz. Geriye bir obje döndürecek. Bu objemizde de isim iStudent. Bakın kendi param şeyime girebiliyorum yine. Nasıl desem? Interface'imin içine girebiliyorum ve içindeki ismi aldım. Soyad iStudent soyad ve sınıf ise iStudent sınıf. Bakın interface'in içindeki tipleri aldım. Geriye çünkü bu interface'i döndüreceğim. Ama şu get student olmadan döndüreceğim. Aslında bunu bir böyle yazmanın daha da kısa yolu var ama onları bekleyin İleriki videolarda. Çünkü daha generic, çünkü daha çok çoğu şeylere girmedim. TypeScript'in kendine özel tipleri vardır, yardımcı tipleri. Onlara girmedik. Şimdi bu get student information şöyle bir şey döndürüyor olabilir. Ama bu arrow function yaptık. Bakın, bakın bunu arrow function, ok fonksiyonu. Class'larda arrow function kullanılmaz genelde. Bu yüzden biz bunu şöyle yazabiliriz. Bakın.
Buraya geliyorum. Bunu iki noktayı sildim. Normal fonksiyon yaptım. Ve şuraya iki nokta koyup döndürüş tipini yaptım. Bakın klasik oldu. Get student information. Bunun içindeki fonksiyon burada ve geri döndürüş tipi burada. Ve objelerin içinde de tanımlarken böyle yapabilirsiniz zaten. Const obj deyip buraya get students verip, bildirim geldi. Burada get students diye bir fonksiyonumuz olsun. Geri döndürüş tipini burada yazabilirsiniz. Geriye string döndürecek diyelim. Return, bakın objenin içine yapı yapabilirsiniz. Obj nokta get students, bakın yaptık. Ve bu arada bu zaten bu bu iStudent'ı hem class'ta kullanabiliriz hem objede kullanabiliriz. Bakın iStudent dedim. Burada benim tiplerim var. İsim, isim Kadir. Hemen tekrar tekrar dolduralım. Sınıf neymiş bu? Tipine bakalım hemen. Number'mış. on beş. Soyad Yazıcı. Ve bazı, bizden başka ne istiyor? Get Student Information fonksiyonu istiyor. Ve geriye isim, sınıf, soyad döndürmemizi istiyor. Return. Return'e this nokta isim, this nokta isim, this bu fonk bu obje oluyor. Bu eğer böyle normal fonksiyon kullanıyorsanız, iki nokta deyip böyle arrow function kullanmıyorsanız this bu objeyi temsil eder. Bu objelerde. This nokta isim, sınıf this nokta soyad ve soyad da this nokta soyad. Yanlış yaptık, sınıf. Bakın return dedi. Burada neyimiz varmış başka? Tamam, geriye bir obje döndürüyor return deyip. Bu kadar. Peki bizde neden şeymiş? String number. Bunu da soyad yapmışım. Tamam tamam, hata bende. Bakın şu an sanki class oluşturduk. Hani bu objedir ya, bu nesnedir. Class'a benzer bir şeydir. Ve burada da aslında onun aynısını yapmış olduk. Bu da güzel bir şey. Şimdi sonraki videoda ise bunu nasıl, yani nasıl desem, bunun konuşamıyorum. Bunu class'larda yapmayı öğreteceğim sonraki videoda. Ve sonraki videoda ise class'lara gireceğiz ve unutmayın, bu interface'i nasıl class'ta kullanacağımızı göstereceğim. Görüşürüz.